Amr İbni Avf el-Ensari'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Ubeyde İbnül Cerrah Allah ondan razı olsun cizye tahsildarı olarak Bahreyn'e göndermişti. Ebu Ubeyde cizye ve topladığı mal ile Bahreyn'den geldi. Ensar Ebu Ubeyde'nin geldiğini duyup sabah namazını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile kılmak üzere geldiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazı kılıp gitmeye kalkınca önüne durdular. Resulullah onları bu vaziyette görünce gülümsedi ve Ebu Ubeyde'nin Bahreyn'den malla geldiğini duydunuz zannediyorum dedi. Ensar da evet ya Resulallah diye cevap verdiler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sevininiz, ileride sizi sevindirecek şeyler bekleyiniz. Allah'a yemin olsun ki sizin hakkınızda korktuğum şey fakirlik değildir. Fakat ben sizden öncekilerin önüne serildiği gibi dünyanın sizin önünüze serilmesinden, onların dünya için yarışıp ahireti, ahireti unuttukları gibi sizin de yarışa girmenizden ve bu uğurda onları mahvettikleri gibi sizin mahvolmanızdan da korkuyorum.